Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Parti.
Parti. Ne için parti?
Parti yapıyoruz.
Evet. Şimdi bizim misafirimiz var. Belinay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Deniz hoş geldin. Deniz'in biraz canı sıkkın çünkü parti için heyecanlanıyor. Şimdi <laughs> şöyle benim arkadaşımın çocukları. Serhan'ın da geçen sene ana sınıfından arkadaşlar değil mi Serhan?
Evet.
Evet, o yüzden hoş geldiniz diyoruz tekrardan. Şimdi biz yılbaşı için hani toplandık aslında güzel bir anı bırakmak için kendimize. Değil mi? Şimdi şey yapalım mı? Önce film mi izleyelim, dans mı edelim?
Dans! Dans!
Tamam.
Dans!
Ey DJ ver coşkuyu.
Işıkları mı kapatacağım? Nasıl çekeceğim ben sizi?
Ana! Hayır. Dans ediyoruz.
Hadi kapatalım ışıkları, kapatalım. Öyle istiyorlarsa.
Kapatıyoruz. Öbürünü de ben Onu da kapat.
Kırmızı halıdan çıkmayın.
Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır.
Ya ne yapıyorsun?
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır.
Bu daha çok baba oyunu gibi oldu.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle bir dursam, böyle bir dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşımla mı?
Deniz buraya. Niye herkes?
Heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle bir dursam, böyle bir dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşımla mı? Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma, kalma.
Bitti.
Alkış.
Hadi ben oyna. Hadi ben hadi. Ya film izleyelim mi?
Hadi o zaman.
İzleyelim mi?
Şimdi film izlerken abur cubura ne dersiniz?
Evet.
Hadi koşun abur cuburunuzu getirin. Hadi dökmeden yardım et Furkan.
Ver.
Kumanda nerede? Bakayım neler getirdiniz ya. En güzel hangisi?
Bu. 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 Bunun ikisi.
Önce hepsi. Ben de size katılabilir miyim?
Evet. Evet.
Teşekkür ederim. Deniz, ben de yiyebilir miyim onlardan?
Evet.
Hangisinden vereceğim bana? Teşekkür ederim. Hazır mısınız?
Hadi olsun. Evet.
Hadi başlatalım.
Evet. Evet. Bir dakika.
Benim şampuanım nerede? Ama bunları ben aldım. Hadi bana yardım edin bakalım.
Ben bunu tek başıma yapamıyorum.
Olamıyorum. Hadi ama.
Yardım eder
Çabuk olun. Evet,
Bırak onu, o benim.
Tamam.
Durun, çantamı kim aldı?
Deniz, filmi beğendin mi?
Evet.
Bana bak. Başka zaman gene film gecesi yapalım mı?
Evet.
Ne olsun? Evet. <laughs>
Bugün de doğum günü olsun.
Bir dahakine doğum günü olsun. <laughs> Tamam, o zaman şimdi görüşmek üzere diyoruz. Bir sonraki etkinlikte görüşürüz.
Görüşmek üzere. Görüşmek
Görüşürüz Belinay. Sen bir şey demedin, filmi beğendin mi?
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.